Kanka çabuk uyan çabuk. Ne oluyor kanka? Kanka dolmuşun kapıları uçtu. Ee, deminden fırtıları, fırtılar yağdı. Elindeki eşyalar gitti, uçtu gitti. Sandıklarını eşyalarına koydu. Hadi mi? Evet. Vallahi da billahi da. Ekmek musap çarpsın. Bakayım. Ha, her şey uçmuş gitmiş. Kapılar da uçmuş. Allah'ım çok üşüyeceğim. Ne var burada? Bir şey yok. Burada ne var? Of, çok üşüyorum. Çok dondum dondum. Hemen şunu giy. Aa, çok rahatladım. Ateş koruması var. Titriyorum. Kankalar ben çok tehlikeli bir şey yapmaya gidiyorum, tamam mı? Tamam kanka. Sen kimsin? Ben ben birisiyim. Ben bu dolmuşa sığındım. Ben bu dolmuşa sığındım kardeşim. Bak seninle konuşabilirim. Bu konuş düğmesine tıklarsan ben seninle konuşabilirim. Hmm, tamam kanka. Ben şimdi kanka bir yere gidiyorum. Tamam kanka, şuralarda yeni bir şey etmem zaten. Bu ne ya? İksir ne alaka? Aa, su. İyi. Üşüyorum, üşüyorum. Dağdan elma düşürüyorum. Ee, buldum. Otobüsün içine gireceğim. Oh, bunun kapıları kalın. Aa, şoför nerede? Duru. Otobüs bir dakika içinde kalkacaktır. Aa, kalk! Allah, ben ne yaptım? Kaç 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 kaç. Yardım edin. Donuyorum. Aa, ya. Bu ne? Kan. Bu ne ya? Bu ne? Havai fişek mi bu ya? Havai fişek ne alaka? Eyvah. Kaç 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 kaç. Kaç kaç.
Oyun modu ne acaba ya? Kolay modunda. Acaba bana saldırırlar mı? Allah. Ne yapacağım ben? Kanka ne oldu, geri geldi? Kanka baltalı köylüler var. Sakın gitme. Vallahi hiç odunum yok. He, ne yapacağız o zaman, sıçtık. Sıçtık ya, sıçtık. Zaten çok hastayım. Otobüs de boş kalkacak ya. Dürü. Otobüsünüz gidiyor. Ama gitmiyor ki, şoför yok. Geliyor o zaman. Bu ne? Aa, örs, bir dakika. Bir örs. Şop. Koş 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 koş. Yardım edin. Oh. Abi nasıl fışır fışır yağmur ya ya ya. Aa. Kankalar bakın bir su buldum. Aa, bacağımı kestim. Bunu başka bir yere koyun ya. Öf ya. Bacağımı kestim. Aa, yardım edin. Yardım edin. Ne oluyor? Allah bismillah. Ne oldu sana lan? Oh. Ödüm patladı. Senin yüzünden ödüm patladı. Ah. Ödüm patladı. Allah çok korktum he. Çok korktum sana Mehmet. Bir şey olmaz kanka ya. Neyse çok yürüme de ben seni bacağını tedavi ettim. Ben bir doktorum aslında. Hı kanka. Hı. Su içeyim de. Öf, bu cam şişede ne yapabilirim? Hiçbir hakkında bilgim yok. Öf. Bir su, bir su, ne olur bir su. Ne yapacağım ben? Neyse, bunlara gözükmeden gideceğim. Aha. İşte. Bu ne ya? Burası neresi?
Bu ne? Burada büyük bir kapı var. Doktorların bayramı diyor. Abi elin yanına. Hemen ye. Aa, çok açım, çok açmışım. Ye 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 ye. Açlığımı genişlettim. Aç koş. Abi odunlar nerede? Bir bana yardım edin. Yağmur da geçti. Hah, tut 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 tut. Hemen yanına gideyim. Hut tut tut tut. Bir kapılar yapabilirim bu hutun tahtalarıyla. Aha dur. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Allah'ım, ne olur bana bir altmış dört odun verebilir misin? E. Eyvah, özellik gitmiş. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Öf ya. Bu tüm odunlarını almak zorundayım. <coughs> Eskisi gibi öksürmeye başladım. Şu yağmur var ya. Öf ya. on bir. on iki tane. Oo, bayağı bir odunum oldu. Yolum nerede? Arkada. Koş la koş. Hı? Ölmemek için koş. Bu odunlarla artık bir şey yaparım. Koş koş koş. Crafting table her yerde arıyor ya. Kankalar, kankiler. Efendim, on üç tane odun topladım. Bu yeterince bize yeter. Evet yeter. Hı.
İlk önce kendime bir kapı yapalım, tamam mı? Şöyle şöyle. kırk tane odunumuz kaldı. Ha, bu yine normal kapı ama. Bir tane kılıç yapayım. Ama her şey kayboldu ya. Kılıç. Balta. Öf. Ah be. Geliyorum anne. Öf ya. Annem var neredeyse. Annem kim olacak acaba? Deminden sessiz sessiz bir annem dedim ama. Öf. Canım sıkılmaya başladı. Akşam da oldu ya. Canlılar neden yok acaba? Neyse ben yatakta uyuyayım. İyi geceler. Şşş. Şşş. Ah. Günaydın. Günaydın. <coughs> Ee, bir zırhından alabilir miyim? Senin adın yok da. Ay pardon Mehmet, alabilir miyim? Al alabilirsin tabii. Aa, özür dilerim. Senin elinde sopa olsun. Bir dakika, ellerim dolu. Senin zırhını alamam şu an. Hı. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ya da gerek yok ya. Bende varmış. Ee, elmas botundan alabilir miyim? Ta. Alabilirsin tabii. Teşekkür ederim. Ne demek kardeşim, sen, sen iste ben yaparım. Zaten dolmuşun içindeyiz biz. Hı. Çok soğuk geliyor. Ay, çok soğuk. Bir yerden bana çok soğuk geliyor ama. Dondum. Yok ya. Bu ne ya? Ama ben dondum. Dondum gittim ben. Öf ya, yapamıyorum hiçbir şey. Öf ya. Burada ısınırım. Isınamıyor muyum? Burası da hiç ısıtıcı değil. Yine ne geldi ya? Öf ya. Ne gelip duruyor telefonumdan?
Boş mesajlar geliyor ya. Öf. Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Öf ya. Öf. Burası da hiç ısıtıcı değil. Öf. Cehenneme geldim. Ama burada ısınabilirim. Hmm. No. Çok ısınıyorum. Bayılacağım. Oraya bakalım. Oh. Çok ısıtıcı. Ben dayanamayacağım. Çok ısındım. Hemen gideyim. Oh. Dünyamı kaybettim sandım. Portal kapanmış mı? Yok, kap kapanmamış. Kapıyı da açık bırakmışım ya. Ama bu sefer seslendiricim Seyit üşüyor. Ben ne atlar yiyeceğim ya.